Yağız Sağlam değil. Gel tatlım. Al bakalım, bu senin karnen. Başarıların daim olsun. Bu da Beren'in karnesi.
Güzellik çok güzel.
Al bakalım. Başarılarınız daim olsun.
Defne Düş Almaz. Gel bakalım karneni almaya. Gel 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 gel. Evet, bu senin karnen. He? Gördün mü? Beğendin mi? Gel kuzum. Al bakalım. Gösterelim bakalım şöyle karneni arkadaşlarına. Bu da şeker. Zeynep Naz Karakaya. Gel bakalım Zeynep. Şöyle karneni vereyim sana. Başarılar diliyorum. Bu da senin karnen. Başarılar diliyorum Ege sana da.
Geleceğin liderlerini yetiştirdiğimiz Kardelen Eğitim Kurumları okul öncesi bölümümüzde, anaokulumuzda okul öncesini çok önemsiyoruz. Çocuklarımızın daha sağlıklı, daha mutlu, daha müreffeh bir dünyada yaşaması için, kendi öz yeterliliklerini, kendi öz kazanımlarını geliştirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ülkemizin geleceğinin onlar olduğunu biliyoruz. Bütün çocuklarımıza sağlıklı, huzurlu bir dünya diliyoruz.
Peki hocam, anaokulu öğrencileri bugün karne sevinci yaşadı. Diğer öğrenciler yaşayamıyor. Nasıl duygu?
Birazcık buruk bir duygu olacak onlar için ama bunun da telafisini inşallah bu salgın sürecinin de bitmesiyle birlikte ikinci dönem hep birlikte daha iyi bir şekilde yerine getireceğiz, telafi edeceğiz.